Evet, yine Maltepe Skate Park'tayız. Yine antrenman. Hadi bir iki tur yine atalım bakalım. Bizim koruyucu köpeğimiz de burada. Gayet sakin. Şu an gece 12, 12.30 civarı saat. Evet, bu arkadaş müthiş kayıyor. Bayağı pro yani. Evet, bayrağımızı da görelim bir yakından şöyle. Evet, bu arada ben de milli takım formasıyla geziyorum. Haydi bakalım. Ben antrenmana devam. Bye.